Kaydır anneciğim, çıkarma kaydıraktan. Kaydıraktan kaydır. Geliyor ve kaç tane araba geldi oraya?
6.
3, 6 mı oldu?
1, 3.
Wow, oyun şey ne kadar gitti dolabına. O da kaydı.
Bana geldi.
Evet.
Burada. Bir burada.
Başla. O da kaydı. Oo.
Oh.
Kepçe orada asılı kaldı yalnız. <gasps> Dikkat et.
Yeah, okay.
Oo. Okey. Wow.
Geldi.
Çok güzel kayıyor.
Çıktı.
Aa, yavaş, dikkat et. Dikkat et, düşersin. Uykun geldi mi Yiğit Ali?
Aha. Ana boş. Ana. Arkamdan ana. Arkamdan ben.
Neyi vereyim?
Habu.
Havuzu vereyim. Nasıl yetişeceğim ben oraya?
Bekle. Ya Allah. Bakalım yetişebilecek miyiz?
Hadi de.
Ay. <laughs> Dikkat et bak, arkanda araba var. <gasps> Yiğit Ali kayboldu. Yiğit Ali neredesin? Yiğit. Acaba Yiğit Ali neredeymiş? Acaba neredeymiş? C. Yiğit Ali neredesin? Yiğido. C. Ay, Yiğit Ali kayboldu. Yiğit Ali'yi gören var mı arkadaşlar? Yiğit Ali neredesin? Yiğit. Yiğit Ali yok ya. Yokmuş Yiğit Ali. Aa, buldum seni. Havuzun içindeymişsin. Geldi geldi geldi. C. Acaba bu havuzun içinde ne varmış? Ne varmış? Ne varmış? <laughs> Mini bir fare varmış. Acaba Yiğit Ali neredeymiş? Nerede benim oğlum?
Ya.
Ya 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 ya. C. Yiğit. Buldum seni.